Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili ve Adıyaman Belediye Başkanı adayı Abdurrahman Tutdere, Gerger ilçesinde esnaf ve vatandaşlarla buluştu.
Kolaylıklar diliyoruz.
Hacı kardeş hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sağ olasın.
Enişteye sahip çıkın.
Hayırlı işler.
Vekilim.
Burası sizin mi?
Vallahi biz bak bir şey, bizim bu yolu geldiğimiz gördü. Biz sizi kalben seviyoruz. Allah için seviyoruz. Çünkü gel gel hep dile getiriyorsunuz. Biz sizi sürekli takip ediyoruz.
Eyvallah. Sağ ol.
Yok abi öyle olmaz. Allah için o zaman bu sefer destek çıkacak.
Bak iki senedir başkanımıza da başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Gerger'e emeği olan biri iyidir.
İşte bak samimi söylüyorum Hacı kardeşimiz biz baba dostuyuz. 2 senedir gidiyorlar bir tepeye tırmanıyorlar, bu toprağı götürüyorlar 1 kilometre ileride biz yol yapıyoruz. 2 sene bir yol yok.
Tamam. Çözeceğiz onu.
Allah'ın izniyle.
İnşallah sandıkta göreceğiz.
Başarılar dilerim.
İlçede seçim karargahı açılışı sonrası çarşıda ziyaretlerde bulunan Tutdere, 31 Mart yerel seçimlerinde Gerger ilçesinde partisinin adayı olan Nazım Kaya için destek istedi.
Sağ ol. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Sağ ol. Hadi sağ ol. Ama oturmaya çok zamanımız yok. Biz bir 5 dakikada diğer esnafları da bir göreceğiz. Buraya gelmişken çünkü benim Adıyaman'da bayağı yüküm ağır yani. Uzun süredir çalışıyorum.
Allah hayırlı uğurlu eder inşallah.
Hadi. Hadi hepimize Gerger içinde hayırlı olsun. Amin. Birliklerimiz daim olsun. İnşallah güzel işler yapacağız hep beraber.
Ben İmam amca onlara da şey söyledim. İmam amca dedim ki orada gergerleri toplarsanız bana söyleyin, ben de gelirim.
Milletvekili Tutdere, ilçede vatandaşların bu defa değişimi seçmesini isteyerek Gerger'in buna ihtiyacı olduğunu ifade etti.
Hoş bulduk. İyi misiniz? Sağ olasın. Teşekkür ederim. Saygılar. Sağ olasın. İyi misiniz? Sağ olun. Eyvallah. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Sağ olasın. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hepinize hayırlı olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olasın.
Vereceğiz inşallah.
İnşallah. Valla sen güzel.
Allah hayırlı, her şeyini hayırlısını başarılar etsin.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler.
Hepimiz beraber.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Nasılsınız?
Saygılar, iyi misiniz? Sağ olasın.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoca nasılsınız?
İyisin inşallah.
Çok şükür, sağ ol.
Sayın hocam nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olasın, teşekkür ederiz. İnşallah hepimiz için hayırlısı olacak.
İkinize de.
Hadi saygılar. Sağ olun. Olmaz. Seni görmeden gitmek olmaz. Hadi kolay gelsin. Hepinize hayırlı günler, geçmiş olsun.